Evet, hızla değişen dünyada kendimizi diğer insanlara karşı hem sunarken hem de tanışırken iki tane özellik çok büyük öne çıkıyor. Bir dişler, iki saçlar. Bugün sizlerle birlikte aslında birçoğumuzun sorunu olan saç dökülmeleri, kellik durumları ya da saçların seyrelmesiyle alakalı kendi bakım rutinimden bahsetmek istiyorum. Özellikle saç sağlığı denince bildiğiniz gibi biyotin, D vitamini olsun, demir depolarının dolu olması iç dünyadaki temizlik için çok önemli. Peki dış dünyada ne yapabiliriz? İşte bu anlamda ben Arifoğlu markamızın harika bir ürünü sizlerle tanıştırmak istiyorum. Arifoğlu markamızın saç bakım yağı, özellikle içerisinde jojoba yağı, tatlı badem yağı ve saç çıkartmasında bir numara olan biberiye yağından tutun birçok doğal yağlara içerisinde barındırıyor. Cam şişelerde, koyu renk şişelerde. Peki Ersin Bey, biz bunu nasıl kullanabiliriz? Haftada 2 kez 30 ila 45 dakika saçınızda bekletebilirsiniz. Banyo öncesinde sonrasında banyonuzu yapıp kullanabilirsiniz. Saç sağlığınıza çok iyi gelecek. Aynı zamanda en büyük avantajlardan bir tanesi ürünümüzde sls, paraben, silikon dioksit, alkol gibi şeyler de yok. Tamamen doğal içerikten. Sizler de saç sağlığınıza dikkat edin. Saç sağlığınız güzel olsun. Saçlarınız sizinle kalsın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.